Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte okulun ilk günü götüreceğim şeyleri kısaca kalemliğimi ayarlıyoruz. İlk olarak ben şöyle bir kalemlik aldım. Bunu daha yeni aldım. <laughs> Aslında 550 liralık bir kalemlik beğendim ama gerçekten bir kalemle 550 TL verilir mi bilmiyorum ama gerçi bunun fiyatı da o kadar ucuz değildi. 395 liraydı. Ama işte 500'ün 500'ü var işte. <laughs> Yani bu neredeyse 400 sayılır. Olsun. Şimdi ben zaten favori rengimi sarı olduğunu belirtmiştim ki bunu kırtasiye vlogumdan veya short vloglarımdan da görebilirsiniz. Short vloglarımdan, short videolarımdan. CX'e ve sarı bağımlılığı diye bir video atmıştım. Evet, şimdi daha iyi oldu. İki kolumda kullanabiliyorum. Böyle marka. Markasını okuyamıyorum şu an. Şu harf U galiba. Neyse. Bunu zaten ip olduğu için kolayca çıkar diye umut ediyorum ki makasım var. Çıkartana kadar zaten bir dakika oldu. Video kısa olmasını umut ederken ben. Evet. Rahatlıkla çıkardı. Şöyle büyük şey var. Zincir. <laughs> Bu şekilde. İçerisi böyle şey, dışı parlak duruyor. Ve kamerada çok parlak duruyor. Bildiğin normal şu parlak sarılar olur ya. Örneği yok ki bende. Var şöyle bir örneği. Şu sarılar olur ya. Bu sarı gibi ama gerçekten çok soft bir rengi var. Niye böyle gözüküyor? Bakın. Gerçeği böyle gözüküyor kamerada ama gerçek rengi şu. Yani herhalde kamera, pardon, ışığın yansımasına göre de değişiyor olabilir. Neyse. Hadi gelin içine koyduklarımı ayarlayalım. Şöyle kalsın. Şekilde. Neyse. <laughs> Ops, dur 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 dur. Sakın düşme. Okey. Şimdi taşınıyoruz ve buraya taşındık. Burası benim renkli kalem hazinem. Ben bu sene için güzel kalemler almıştım. Onların bazılarını koyacağım içeri. Geçen sene full pembe konsepti yapmıştım. Şimdi full sarı olacak büyük ihtimal. Şimdi şunları ben geçen sene almıştım Mısır'dan ama çok güzeller. Bitmedi uçlarıyla. Kullanmıyorum. Şunları götüreceğim hepsini büyük ihtimal. Çünkü çok güzeller de eşi nerede? Ha, kamera <laughs> yüzünden fazla göremiyorum ama evet, böyle gerçek gözümle bakmam. Kameradan değil de şeyde bakmam daha iyi oldu. Görüyorum artık hepsini. Duvar 4 tane oldu. Evet, tamamladık. Şunları full götüreceğim. Bir tane daha vardı ya. Yok muydu? Nasıl oldu ki bu? Yok abi, olsa görünürdü ya. Abi olsa görünürdü yani. Bunlar kendi kalsın. Şuralarda.
Şimdi ben normal için bu sene için de şunları almıştım. Zaten short videomda görmüşsünüzdür. Görmediyseniz de görün. Şunları almışımdır. Short videosu değil ya. Uzun videomda da göstermiştim. Bakın bunlar çok güzel. Tabii daha fazla seti var da. Aa, bu yeni olan mı? Yok değil. Yeni olan şurada. Ama simli kalemlerimin hepsini götüreceğim. Çünkü çok güzeller. Nerede? Şu. Ucu küçük olan. Yenisi nerede bunun? Şunu. Bir de bunun altın sarısının eskisini götüreyim. Bitince yenisini götürürüm. Gümüş götürmeyeceğim çünkü zaten gözükmüyor. Şunları. Ben okul başlayınca neden hasta oluyorum ki de bir ya? Gerçekten isteyerek olan bir şey değil. Havalar soğumaya başladı. Tükenmez kalemle yazıyorum artık. Fazla uçlu kalem kullanmıyorum ama soru çözerken falan onu kullanıyorum. Şunları hayatta okula götürmem. <laughs> Şunlar çok güzeller. Kaç yıldır var bende ama hala duruyorlar. Sen kullanmam matematik dersi için gerekiyor bence sonra geçirmek için. Alsam mı acaba? Bunun sarısı yoktu. Turuncusu vardı diye hatırlıyorum. Bir tane alayım bundan bence. Kalsın yanımda, ne olacak? Ama hangi şeklinde? Bu şeklinde alayım ya. Evet. Başka ne alayım? Renkli kalem olarak başka bir şey almayacağım. Böyle fosforlu kalemlerden de. Fosforlu değil bunlar gerçi. Birazcık soft bir renkleri var. Almayacağım bunlardan. Düşmüş Bella. Bella. O zaman ben şimdi şeye bakalım. Kurşun kalemlere. Uçlu bak. Genellikle uçlu götüreceğim ya. Uçlu götüreyim bence. Kurşun götürmeyeyim. Çok güzel uçlu kalemler aldım. Şunlar. Bunu yeni almıştım. Bunu da yeni aldım. Sarı. Sonra sarı olmasına şaşırdınız mı? Bunu da yeni aldım. Bunu da götüreceğim. Yedek kalsın işte ya. Zarar yok yedeğin. Bunu da çıkartıyorum. Sonra başka ne götüreyim? Postillerden bunu götürmeyeyim ama hangisini götüreceğim? Ya böyle yeni şeyler alınca da kullanmaya kıyamıyorum ama bunları götüreceğim. Bu yeni değil zaten, eski. Ama çok yer kaplar bence. Bir de üstü çizili falan boş yer kalsın evde. <laughs> Cetvel. Minik cetvellerin zararı yok.
Bu ne ya? Başka ne götüreyim? Yapıştırıcıları ev için aldım zaten. Aa, uçlu kalem, kurşun kalem. Uçlu değil ya. Uç ve silgi falan. Onun için de alternatifim var. Bunu <laughs> doğrayacağız şimdi sizinle. <laughs> Ya ne yapayım? Bunu götürmeyeyim bence ya. Sonra başka? Yalnız ben hiç uçlu kurşun kalem götürmedim ki. Şunu götüreyim bir saniye. <laughs> Bunu götüreceğim. Başka da bir şeye götürmeme gerek var mı? Yaz mı koyacağım acaba? Yedek silgi de mi olursa? Bakayım. Bir de şunu götüreceğim. Şunlardan aslında şu simlilere götürmesem emin değilim. Bence götürmeyeyim. Bunlar yeter ya. Bence bu sene hocalar fazla yazı yazdırmaz. Bir de şunu götürsem mi götürmesem bir tanesine emin değilim. Bence götüreyim ben. Götüreyim bence. Sınav silgisi ters yanında. Ama iki tane aldım zaten. Ne gerek var? Başka da bir şey götürmeyeceğim. Hadi gelin güzel bir şekilde yerleştirelim. Bunlar kenara. Şöyle evet. Altı cetveli yerleştiriyorum. Dur ya. Şunu nasıl düzenlesek ki? Bence şunu koyalım. Study şu kalemden koyacağım. Sonra <coughs> ya bunları gerçi bunlardan önce koyalım bir saniye. Bunları çıkartıyorum. Dur bakın neden full sarı oldu? Neden acaba en sevdiğim renk sarı olmasıyla kesinlikle alakası yok. Sonra şuna koyacağım. Şu altını götüreceğim ama bitsin artık. Sinir oldum. Gerçekten yenisini kullanamıyorum. Yani kullanmamam aslında kötü bir şey değil. Bitmemesi kötü bir şey değil ama olsun. Dibinde kalması çok sinir bozucu. Bitmiyor. Bu kadar. Şimdi ben size ilk gün götüreceğim deftere göstereceğim. Aslında daha emin değilim. Şöyle göstereyim. <laughs> Birazcık oralar dağınık. Niye böyle oldu ki bu? Öyle ne kadar iğrenç bir ses çıkartıyor. Hangisi şimdi?
Bir şey değil mi? Ben bunların hepsinin işlem geçirttirdim. Ne yapacağım? Bunu mu götürsem? Ay yok ya. O kadar minik, o kadar kötü bir çantam yok. Bunlar kalsın. Bunu hiç götürmeye niyetim yok. Şunu ben <laughs> bunun içinde ben şey yazıyorum. Bir şeyler boş verin bunu. Bu da olmaz. <laughs> Ne götüreceğim ben? Bu nasıl? Yok ya, bu ne ya? Bunu ben kendime almadım bu arada. Yok bu hayatta olmaz. Bu hayatta olmaz. Acayip sinir oldum. Büyük defter mi götürsem acaba? Aslında bu boş. Niye ben bunu götürmüyorum ki? Şuna bakın da. <laughs> Defter ne hali? Ama ben en iyisi minik ya çok büyük defter götüreceğim ya da şunlardan bir tanesini götüreceğim. Aziz Allah. Şimdi hemen hızlıca yapayım. Büyük defter götürme kararı aldım. Hangisini götürsem? Evet. Ben ne götüreceğim? Defter olarak yani hepsini elim. Aha, buldum buldum buldum. Şuna. Ay, gir içeri. Arkadaşlar, şu an burada neler çekiyorum görmeniz lazım. Ah! Ah şükür. Ve şimdi götüreceğim, çok güzel. Bir de bu. İlk gün için yeterli. Bir de minik bir not defteri götüreceğim. Bu not defterini böyle ödevleri falan tutmak için. Musul'den arkadaşım almıştı. Bunu götüreceğim. Çok güzel bu. Çanta yerleştirme kısmını gerek yok çünkü bunları nereye koyabilirim sizce? En büyük göze. Bu. Ben çantamı unuttum. Gözlerin kaç gözü vardı? Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.